Arkadaşlar hepinize merhabalar. Tam bir Bitcoin kazanma şansı hepinizi heyecanlandırıyor. Bunu biliyorum. Bugün Binance'ın yeni etkinliğinden bahsedeceğiz ve bir Bitcoin kazanmak için bir strateji geliştirilebilir mi? Bu stratejiler ne olmalı? Bunun kuralları ne? Bunun karşısında ne kazanacağız? Bunlardan hızlı bir şekilde bahsetmeye çalışacağım. Binance bugün bence çok ses getirecek bir etkinliğe imza attı ve bir oyun başlattı. Oyun aslında şu arkadaşlar, bakın. Bir 60 saniyelik bir süre var. Bu süre her yeni kişi bastığında tekrar 60 saniye yeniden geliyor. Yani şöyle düşünün. Siz bastınız, 60 saniye geldi. Başka biri basana kadar 55 saniye düştü. O tıkladı, tekrar 60'a yükseldi ve ne kadar yüksek bir tıklama sayısı var ve buradaki miktar ne kadar hızlı artıyor. Toplam katılımcı sayısından görebilirsiniz. Yarışmayı kazanma şartı ne biliyor musunuz? Bir Bitcoin'i kazanmanız için şu olması gerekiyor. Siz tıkladıktan sonra, ben tıkladım burada ve oldu. Tıkladıktan sonra bir daha sıfıra gelinceye kadar kimsenin tıklamaması gerekiyor. Bu gerçekten çok zor, bunu biliyorum. Bunun için stratejimiz ne olmalı? Bundan bahsedeceğim ama başka özel ödüller de var. Bunlar ne arkadaşlar? 50 bininci tıklamak, 100 bininci tıklamak, 150 bininci tıklamak ve 200 bininci tıklamak olarak söylenebilir. Bu sayıların arasına girerseniz de ne oluyor? Burada da 250 dolar değerinde bir Bitcoin kazanma şansını yakalıyorsunuz. Bakın benim 29.923'te bir tıklama yapmışım. Arkadaşımın hesabını da rica ettim. O tıklanmamış bir hesap olduğu için bu noktada 50.000 artık geçti. 100.000, 150.000, 200.000'de ne yapabilirsiniz arkadaşlar? 250 dolar değerinde Bitcoin kazanmak için bir strateji uygulayabilirsiniz. Ne yapabilirsiniz? Bakın her butona bastığında bakın aynı anda sadece bir kullanıcı basabildiği için basamıyorum. Burada böyle hızlı hızlı basmanız gerekiyor. Ta ki ne zaman arkadaşlar? Burada tıklanma numaranız, bakın hemen şuradan göstereyim. Tıklanma numaranız ve süreniz ortaya çıktığı zaman siz artık bu yarışmaya katılmış oluyorsunuz. Bir Bitcoin kazanmanız için siz tıkladıktan sonra vakit dolana kadar kimsenin tıklamaması gerekiyor ve Binance gerçekten çok akıllı bir şey yapmış. Bence bu yarışma 90 gün boyunca devam edecek. Niye 90 gün? Hemen onu da söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü ne demişler? Bakın eğer siz tıkladıktan sonra neredeydi? Hemen onu da bulalım. Evet arkadaşlar, burada yarışma 90 takvim günü boyunca sıfıra ulaşmadan devam ederse Binance yarışmayı sona erdirecek. Bu durumda kazanan musabaka sırasında zamanlayıcıyı sıfıra gitmeden önce düğmeye basan son katılımcı olacaktır. Ben bu yarışmanın bu nedenle 90 gün boyunca devam edeceğini düşünüyorum. Yani ben tıkladım diyelim.
Başka biri illa tıklıyor arkadaşlar. Burada strateji şu olabilir. Biraz daha gün geçmesini bekleyin arkadaşlar. 5 gün, 6 gün, 10 gün geçmesini bekleyin. Bu kadar hızlı katılımlar belki olmaz. Ama her türlü böyle bir yarışmada bir Bitcoin kazanmanın da zor olduğunu söyleyebilirim. Ama bir Bitcoin kazanmazsak da aslında kazanacağımız bir şey var. Artık bu butona tıkladığınızda ve tıklama numaranızı aldığınızda Binance NFT Market'e giriyorsunuz. Bakın Binance NFT Market'e giriyorsunuz. Kullanıcı merkezine giriyorsunuz. Gizemli kutular butonuna bastığınızda Bitcoin Button Mystery Box'a ücretsiz bir şekilde sahip olabiliyorsunuz ve sonradan bunu açabilirsiniz. Ben de bunu açtım. Bronz bir NFT çıktı. Bu NFT satın alınamıyor, transfer edilemiyor. O zaman ne işe yarayacak derseniz bunu ilerleyen günlerde zaten Binance bize gösterecektir. İlerleyen günlerde arkadaşlar bu NFT'lerimizi başka bir NFT satışında muhakkak ki kullanabileceğiz diyorum. Anlatacaklarım bu kadar. Siz de kendinize özel stratejileriniz varsa, yani hocam ben bu stratejiyle bir Bitcoin'i kazanacağım diyorsanız aşağıda yorumlara yazmayı unutmayın. Ayrıyeten videoya diğer arkadaşlar, strateji belirtmeyen arkadaşlar için de bir nokta dahi olsa yorum beklediğimi söylüyorum. Hepinizi seviyorum. İlerleyen videolarda görüşmek dileğiyle.